Evet bacılarım, bugün burada Cra'yı anma günümüze hoş geldiniz. Biliyorum çok özlüyorsunuz, biliyorum çok özlediniz. Ben de özledim. Arada bir böyle aptal aptal hareketleri vardı, böyle durmadan gelirdi yanıma. Lexi tuvalete gitmem lazım, Lexi açım, Lexi o, Lexi bu, bıktım. Yani e, şey e, çok üzüldüm gitmesine. Sizlerden de nasıl bilirdiniz bunları duymak isterim gerçekten. Öncelikle Asef, senle başlayalım lütfen.
Aylardır maaşımızı vermiyordu. Açıkçası Discord'u için çok fazla uğraşıyorduk. Sadece gelip bizi azarlıyordu. Çok severdik.
Çok çok duygusal sözlerdi bunlar Asef'cim. Asef'cim kendini toparla lütfen, kendini toparla. Havvacım sen ne?
Şöyle e, buluşmamızda bütün gofretlerimizi arkada yemiş olmasına rağmen çok güzel bir patronu, çok seviyordum kendisini. Gitmesi beni çok derin yaraladı. Bu kadar.
Bu güzel sözlerine kalbim dayanamadı gerçekten, ben de şu an bir ağ. Ah. Allah kahretsin üstüne sürkü. Neyse. Kübra'cığım söz sende hayatım.
Ee, daha öncesinde bana e, işbirliği yapacağımızı söylemişti. Hatta fikirlerimi falan konuştuk bayağı birlikte ama fikirlerimi çalmıştı. Ama seviyordum onu. Hatta bunun için buluşma planlamıştık.
Ne ahlaksız orospu.
Buluşmaya gelmedi.
Ya evet evet evet. Lütfen kendini toparla.
Çok çok zor zamanlardı.
Anlıyorum Kübra'cığım. Merhaba Reyra Hanım. Ee, sizin de birkaç düşüncenizi öğrenmek istiyoruz.
Merhaba. Merhaba.
Ray Hanım gittiğinden beri ne düşünüyorsunuz?
Ee, yani Allah rahmet eylesin öncelikle. Bir Sübhaneke bir Fatiha okumaya geldim.
Bacım.
Öyle. Şöyle çekiliyor musun?
Ha.
Ha. Ee, ilk ım, ay pardon. Ee, öyle işte yani çok üzüldük. Şöyle çekil. Hı.
Bacım dua ede, dua edelim hadi.
Böyle. Bir Fatiha evet.
Hepimiz hep hep.
Bismillah amin.
Yalnız bir şey söyleyeceğim bacılarım. Hazır buraya gelmişiz. Bir göbek atmadan durmayız değil mi? Değil mi bacılarım?
Ay herhalde.
Hadi.
Ay.